Herkese merhaba arkadaşlar. 2023'ün bitişi, 2024'ün başına yaklaştık ve biz de buna özel, yeni yıla özel yepyeni bir çekilişle karşınızdayız. Bugün saat 22.00'da başlayacak olan yılbaşı çekilişimiz hem hesap çekilişi hem de app'in çekilişi olacaktır. Unutmayın, sadece yeni yıla özel bir çekiliş. Normalde zaten kaç aydır çekiliş yapmıyorduk. Dedik ki bari yeni yıla özel güzel bir çekiliş patlatalım. 4-5 aydır kastığımız hesabı çekilişte veriyoruz. Bu arada herkes kanalımıza abone olsun ki yeni yıla 6000 aboneyle girelim. Son 35-40 kişi kaldı. Sizden ricam, abone olmayanlar seri şekilde abone olsun. Yeni yıla artık 6000 aboneyle giriş yapmış olalım. Hem de biz sevinmiş olalım. Geldim size güzel bir hesap tanıtımı yapalım. Bunu bildiğiniz üzere yayınlarda vesaire kasmıştık. Kasalarını açmıştık. M468, TRX, UMP 45, XYRL ve Fatih'i Alfa kasasından çıkartmıştık. İzleyenler varsa o yayında. Şöyle 5 tane ana silahlarda sınırsızımız var. Diğerleri artı 5 artı 6 olmak üzere meta silahlarımız var. M93'larımız artı 6, bıçağımız artı 5 artı 5, karambitte artı 7, muştamız artı 4, tokatımız bildiğiniz üzere artı 0. Şu tokata neden artı gelmiyor, ben alan onu çözemedim. Neyse, muştaya bile gelmişken. Bombamızda sadece ikili C5 var. Çünkü biz C5'ciyiz baba. İkili bomba kullanan bizden değildir arkadaş. Biz bunu söyler deyip hızlı canlanma, çelik yelek, tepme azaltıcı ve hızlı ateşimiz sınırsız. Ya iki tane isim değiştiricimiz var. İsminizi istediğiniz gibi değiştirebilir. KD istediğiniz gibi sıfırlayabilirsiniz. Şimdi bakalım materyal paketlerimiz yok. Kasalarımız 60 tane var. Bu kasaları şimdi birazdan hesabı tamamen tanıdıktan sonra kasalarımızı da açacağız. Birazcık da yayına bırakırız. Destelerimizde bir sürü deste var. İstediğiniz desteleri açıp istediğiniz silahlara çıkartabilirsiniz ya da bunları akşamki yayında biz açarız. Şöyle Kar 98'e lazer de geldi. Lazer yok diyenlere gelsin bu arkadaş. Size şimdi tek tek özelleştirmeyi hızlı bir şekilde göstereyim. M4A1'imizde Quantum Plus var. AWP'de VIP desenler var. Bu arada hesabın bir aylık VIP'si de var. İsteyenler gene marketten alabilir 2 aylık yapmak için. DCR'da öz eklentimize bakar mısın? Baba bu benim hesapta yok be. AUG A3, Kar 98 fullü, ondan sonra M93 arımız Glock Karambit derken baya baya bir şey özelleştirmeli. Şimdi yavaştan şu kasayı bir açalım baba. 10.000 tane XP geldi 1, 20.000 ZP 2, 10.000 ZP daha. Unutmayın bu akşam saat 22.00'da yayınımız başlayacak. Hep beraber yeni yıla güzel bir geçiş yapalım. Umarım işim çıkmaz da buraya gelirim, kaçırmam yayını. Şöyle 20.000 XP, 10.000 ZP daha. 10.000 ZP daha geldi. Baba sadece ZP atsam bile kar. Neden biliyor musun? Çünkü 1 artı 2 var, anladın mı? Bir materyal koyarız onunla. Kalan silahları da artı 7'ye basarız. Üf. Son 38 kasamız kaldı. Birazcık oy Mega ZP 2 tane vermiş hem de. Aa oyun çök. Şimdi 20'ye geldik baba. 20'de 2 tane Mega ZP'mizi açtık ve 1 milyon ZP. Oo.
20.000 ZP, 10.000 XP. Baba bundan çok da bir şey çıkmıyormuş da 1 milyon ZP'miz oldu ha. Böyle bir kasaya gelelim tek. Oo, 50.000 XP level atlayacak hesap. Hadi oğlum. Az kaldı. Birazdan level atlayacak. Çok az kaldı. Ve levelimizi de atladık. Güzel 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 güzel. 20.000 XP daha aldık. Süpersin. Bu baba şekli sınırsız ikili bomba mı? Sınırsız ikili bomba da geldi baba. Sen ne diyorsun? 50.000 ZP, 20.000 ZP, 20.000 XP daha. 20.000 XP. Baba sınırsız çıkardım lan 60 taneden. Bu şans ne böyle? 1200 tane Sahara açıp hiç sınırsız çıkartamayan ben 60 tane kasadan sınırsız çıkarttım. Şaka mısın lan? Var ya bir de MBT sınırsız atsa uy bu hesabı direkt kendim kullanırım. Çekiliş mekiliş iptal olur. <laughs> 20.000 XP güzel level atlayacak. Bir biraz daha XP çıkmaya devam ederse bir level daha atlayacak herhalde. 1 milyon 200 bin ZP'miz var. Hadi lan level atla. Aha atladık. 77 level 3 tane destansı verdi. Güzel verdi baba. Destansımız 3 tane açalım. Belki yeni gelen Dora desenlerini çıkartırız. Ama çıkartamayız. Çünkü bizim öyle bir şansımız maalesef ki olamaz arkadaşlar. Bize anca G36 gelir. Ve DCR 1. Kalanları da açmayacağız. Bildiğiniz üzere yayınlarda açıyoruz. Böyle bu tür hesaplarda. Yıldırımı da aldık. Tekrardan hatırlatıyorum. Abone olmanız gerekiyor 6000 abone olmak için. Yayına gelip katılmanız gerekiyor. Herhangi bir yorumlara katılıyorum yazmanıza da gerek yok. Sadece yorumlara normal bir yorum atsanız yeterli. Instagram adresim açıklamada mevcut. 22.00'da görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.